Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı İsmail Tunca, partisinin Kadın Kolları İl Divan toplantısına katıldı. Parti il binasında gerçekleştirilen toplantıda Tunca, en büyük projemizin aile olması gerekiyor. Ancak ülkemizde aile kavramının önemini gün geçtikçe kaybediyoruz. İyi bir gelecek için iyi yetişmiş bir gençliğe ihtiyacımız var. Bu gençliği de sizler yetiştireceksiniz. Eğer buraya gelerek çocuğunuzun eğitimini ihmal ediyorsanız lütfen buraya gelmeyin diyen Tunca, ayrıca parti çalışmalarında sizleri toplantılarda değil sahalarda görmek istiyoruz dedi.
Aile. Bu proje Türkiye'de unutulmuş bir proje. Türkiye'de maalesef inançlı kesimler de dahil biz İmam Hatip liselerinin, başörtüsü yasaklarının, ilahiyat fakültelerinin takipçisi olmuşuz. Geçmişte girilirdi. Geçmişte selamünaleyküm ya bir bardak suyunuz var mı deseniz bir hanımefendiye, yani genç bir delikanlı bir hanımefendiye dese ha buyurun verelim derdi, o da ona Allah razı olsun derdi. Ama şu anda herkes birbirini sapık olarak görüyor. Bir erkek sahada görmeyi arzuluyor. Toplantılarda değil sahada olmanızı arzuluyorum. Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm.